Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün 7 Haziran 2022 günlerden salı, haftanın ikinci günündeyiz. Bakalım başlıklarda neler var. Makro tarafındaki verileri takip edeceğiz. Önemli noktalar var. Petrol fiyatlanması ve dolar kurunda neler oldu? Bitcoin ve Ethereum fiyatlanması neden aşağıya indi? Ve Cardano balinaları bakın ne yapmış? Stable coinlerde çekişme var. MoneyGram ve Mobily ortaklığı. Herkese tekrardan selamlar. Avustralya tarafından açıklanan enflasyon verisi 50 baz puan artışla birlikte 0,85 oranına ulaştı. Bu da beklenti tahminlerini aştı. Goldman Sachs tarafından gerçekleştirilen 3. çeyrek sonrasındaki petrol fiyatlanmasının tahmini ise şu anki petrol fiyatlanmasının 120 doların üstünde seyretmesine neden oldu. ABD tarafında ise 5 ve 10 yıllık tahvil oranları %3'ün üzerini gördü. ABD ve Asya tarafındaki vadeli işlemlerde ise düşüş gerçekleşti. Emtia fiyatları ise rekor kırdı ve bu yılın başından beri %36'lık bir artışla yeni rekora doğru bir oranlama gösterdi. Evet, şimdi geçiyorum kripto tarafına. Tabii ki bunların akabininde ne oldu? Bitcoin haftaya pozitif bir başlangıç yapmıştı. Bu son 5 haftanın üstündeki rakamlardan sonra önemli bir noktaydı ve 31.500 doların üstünü gördükten sonra maalesef bu sabah saatlerinde hem Ethereum hem Bitcoin ve altcoin'ler olmak üzere bir düşüş seyrinin hakimiyeti söz konusu oldu diyebiliriz. Peki bunlarla ilgili hemen hızlıca kripto ekosisteminde ufak başlıklar var. Tek tek sırayla bunları söyleyeceğim size. Öncelikle Ethereum'la ilgili hızlı bir detaya değiniyorum. Ethereum'daki yüksek fiyat düşüklüğü sebebiyle maalesef son 48 saat içerisinde yüksek miktarlarda tasfiye oranı gerçekleşti. Vadeli işlemlerden bahsediyoruz tabii ki burada. Önemli bir durum. Bakalım fiyatlanması sonra ne yöne gidecek. Ve zincir üstü metriklerden birine geliyorum. Santiment firmasına göre 160 Cardano balinası yüksek derecede bir alım yaptı. Yaklaşık 100 bin doların üzerinde ADA token'ı satın aldılar ve bununla birlikte de tabii ki biliyorsunuz ki son dönemlerde zaten piyasa büyüklüğü olarak kendini ön plana çıkarmıştı Cardano, ama şu anki fiyatlanmasını maalesef kripto ekosistemindeki düşüşle birlikte etkilenmeye soktu diyebiliriz. Peki diğerine gelirsek stabil coinlere geliyorum. USDC stabil coin'ine geliyorum. Biliyorsunuz ki bir varlığa dayanak olarak hareket eden stabil coinlerden biri ve şu anda piyasa hakimiyeti de %50 oranında maalesef büyük bir orana sahip. Tabii ki bu oranda şöyle bir durum var. En çok transaction hareketlerinin ve hacim yoğunluğunun olduğu işlemlerin gerçekleştiği kısım olduğu USDC. Bununla birlikte takiben Tether geliyor ve arkasından da DAI olmak üzere en çok transaction hareketlerinin ve piyasa büyüklüğüne de sebep olan durumların gidişatının bu yönde olduğunu gösteren bir veri geldi elimize. Peki bu ne demek oluyor? Zaten size söylemiştik, bu hafta başından itibaren stabil coinlerdeki birikim çok fazla demiştik. Bitcoin'de de keza öyle, çünkü Bitcoin'de de bir senenin üzerinde tutan yatırımcılar hala sabırla bekliyorlar. Beklenen sinyaller vardı tabii ki ama önemli bir haber vardı. O da büyük bir kripto para platformunun Amerika tarafından, yani SEC tarafından şu anda araştırma altına alınmasıyla ilgili bir durum var. Bu da BNB coin ile alakalı. Siz ne demek istediğimi çok iyi anladınız.
Ve bununla ilgili tabii ki haberden sonra da fiyatlar arkaya doğru geri çekilme yaşadı. Tabii makro tarafında da gelişmeler var. Bakalım neler olacak? Beklenen durum ve yükseliş bizim için ne zaman gelecek? Geçen hafta teknik analizini aldığımız Elrond Network'e geliyorum. Önemli bir haber var. Neden? Çünkü Maiar DEX borsasını biliyorsunuz ki Elrond Network ekibi yapmıştı. Tabii ki pazar günü şüpheli faaliyetler sebebiyle Maiar DEX platformu kapatıldı. Daha doğrusu bakıma alındığı söylendi ve altında da yeni bir güncelleme ile karşınıza geleceğiz şeklinde açıklama gerçekleştirildi. Bununla birlikte pazartesi günü itibariyle Elrond Network'ün fiyatı %7 oranla değer kaybına uğradı. Solana cephesine geliyorum. Tabii ki geçen hafta yaşadığı fiyat düşüklüğünden ziyade bir önemli pointi vardı. Ondan önceki hafta size bir nokta belirtmiştim. Bir haber yapmıştık daha doğrusu analizde. Ethereum NFT pazarında maalesef bir daralma vardı işlemlerde ama Solana ağı hem OpenSea entegresi gerçekleştikten sonra ciddi anlamda NFT hacim işlemleri yüksek seviyelere ulaştı. Biliyorsunuz ki NFT ücretlerinde de aynı zamanda düşüklük var Solana tarafında ve bu işlemler gaz ücretleri gibi, Ethereum gaz ücretleri gibi yüksek gerçekleşmiyor. Şimdi bununla ilgili de bir haber var. Solana NFT'leri toplamda 2 milyar dolara yakın işlem gerçekleştirdiğini söyledi. Zincir üstü metriklerde bu şekilde gözüküyor. Bununla ilgili de bir feedback verelim size. Bir başka fiyat yükselmesine geliyorum. Dün zaten piyasalar yeşildi ama eğer kırmızı olsaydı ya da daha stabil kalsaydı kendini yine yeşile çevirecek ve artı olarak öne çıkacak bir coin vardı. O da PancakeSwap. Çünkü bununla ilgili önemli bir haber vardı. Büyük bir kripto para platformunun risk sermaye kolu PancakeSwap üzerinde yatırım yaptığını açıkladı. Bununla birlikte de %10 oranında bir artış gösterdi. Ve son haberimize geliyorum. Suudi Arabistan merkezli telekomünikasyon merkezi olan ve dijital hizmetler sağlayan Mobily, peer-to-peer ödeme işlemleri için MoneyGram'la ortaklık kurduğunu açıkladı. Gündemdeki haberler bu şekildeydi. Şimdi hızlıca geçiyorum fiyatlanmalara ve teknik analize. Evet, size ekranı yansıtmadan önce, fiyatlanmaya geçmeden önce değişik bir şey yapacağım. O da minik bir zincir üstü verisi göstereceğim ama çok kısa, sonrasında hızlı bir şekilde piyasaya gireceğiz. Bugün bir tane DeFi token'ı aldım. Bakalım neymiş, onu da göreceğiz. Evet, ekranı size yansıtıyorum ve şu an gördüğünüz ekranda fiyat performansı var. Bitcoin'in, Ethereum'un geleneksel piyasaya göre fiyat performansı nasıl, aslında bunu veriyor. Ben size bir aylık kısmı açtım ve buradaki bir aylık kısımda en kötü performansı gösteren maalesef Ethereum olmuş. Buradaki zaten renklere göre ayırt ediyoruz. Bitcoin'i mavi, Ethereum'u yeşil, S&P 500'ü koyu renkte bir lacivert ve Nasdaq 100'ü de turuncu olarak göstermiş. Zaten ben ok işaretiyle geldiğimde Buradaki yüzdelik oranlarda eksi 31.77'lik yüzdelikle Ethereum'un en kötü performans sergilediğini gösteren bir veri var elimizde. Ne oldu? Bitcoin'e karşı da gücünü biraz daha kaybetmiş oldu Ethereum. Bunu da görmüş oluyoruz. Evet, hızlıca fiyatlanmaya geçiyorum. Terminale geldiğimde Bitcoin, Ethereum, BNB, Binance token'ı ve Cardano da yine terminalde yerini almış durumda ve gördüğünüz üzere piyasa kırmızı ve kırmızılıkla birlikte satışların geldiğini, geri çekilmelerin yaşandığını görüyoruz. Bitcoin'de son 24 saatte zaten hemen gelelim. Eksi 5.27'lik yüzdelikle bir düşüş gösterdi. Zaten dün 31.500'ün üstünde fiyatlanıyordu. Ethereum'de maalesef daha da fiyatını aşağı çekerek 1,757 dolar olarak gösteriyor kendini. Şimdi <clears throat> buradaki fiyatlanmada görmediğimiz stabil coinler vardı. Onun için de hemen başka bir terminal açıyorum. Bu ekranı açtığımda da görmediğiniz diğer terminaldeki stabil coinleri gösteriyor ve gördüğünüz üzere şu anda hepsi yeşil. BUSD, USDT ve USDC olmak üzere hepsi yeşil rengi aldı. Bu ne demek? Tabii ki buradan çekilen ve düşüklük yaşayan major ve altcoin'lerin kendini stabil coin'lere çektiğini görüyoruz. Bu hem biraz daha karlı hem de biraz daha panik satışıyla maalesef piyasadan etkilenmesinden kaynaklı bir geri çekilme yaşadı. Ama en azından buradaki stabil coin'lerin de ekside olması genel anlamda kripto ekosisteminde bir geri çekilme yaşandığını düşünürdük. Ama hayır, öyle değil. Şu an stabil coinlere geri çekilme yaşandı ve büyük, büyük ihtimalle zaten yine düşen fiyattan alımlar devam edecek diyoruz. Buradaki işlemler de bu şekilde. Evet, hemen hızlıca geçiyorum Bitcoin'in grafiğine. Piyasaya baktığımızda tabii ki ne demiştik? Buradaki 24 saatlik düşüşün arkasında büyük bir kripto para platformunun SEC tarafından araştırmaya, soruşturmaya alınması haberi geldi. BNB token'ından bahsediyorum. Tabii ki SEC bu tarz şeyleri araştırınca doğal olarak piyasaya da etkisi o platformu kullanan yatırımcıları da etkileyen bir durum oldu diyebiliriz. Zaten hali hazırda şu an çok fazla bir güven problemi yaşadığı için yatırımcılar, hepimiz de aynı şekilde, ama burada şunu unutmayalım. <clears throat> Buranın amacı her zaman kontrol edilemeyen ve finansal özgürlüğü sağlayan bir sistem olması için uğraşılıyor ve bunu kontrol etmeye çalıştıkça, düzenlemeye çalıştıkça belki bir noktada farklı durumlar oluşabiliyor. Yani merkezi bir yönetimi olan ve dijital olan ve size hiçbir vaatte bulunmayan sistemlerde en azından arka planında <clears throat> projenin neden çıktığını, ne işe yaradığını ve gelecekte ne olabilir, nasıl yatırımlar alacak, bunlara çok iyi bakıyor olmanız lazım.
O yüzden yine de şuna bakıyoruz ki Bitcoin'in fiyatlanması da maalesef böyle manipülasyon haberlerinden de çok fazla etkilenmese de birazcık yatırımcıların güvenini sarstığı için aşağı doğru fiyatlanmasını gösteriyor. Şimdi bugün Bitcoin'de Bollinger'ı açtığım Bollinger verisine göre ortalama satış fiyatının da altında gösteren bir rakama ulaştı. 29.546 dolar olarak gözüküyor fiyatlanması ve şu an Bollinger'daki ortalama satış fiyatının altında olduğu için de şu alttaki desteği görüyorsunuz. Bakın benim belirttiğim bir destek vardı burada. 29.209 desteği. Buraya kadar geri çekilme yaşayabilir. Buradan destek alabilir diyorum. Çünkü zaten benim tam belirttiğim 29.209'a kadar bir satış gelmiş gün içerisinde. Bakın yani ben şu an 4 saatlik bakıyorum ve buradaki 4 saatlikte yani kapanış kısmı değil ama en aşağı düştüğü rakam 2209, tam nokta atışı yaptığımız yatay trend çizgimize kadar gelmiş olan bir durum var. Bu benim için kritik bir noktaydı ve sonra da zaten kapanış fiyatından sonra, mum kapanışından sonra daha doğrusu yukarı yönlü harekete girmeye çalışıyor ama hala satışın geldiğini ve altta da hacmin satış kısmında olduğunu görüyoruz. Tabii ki alımlar geliyor mu? Geliyordur ama satışın ağırlıklı gelmesi maalesef bu tarz şeylerde alım tarafını göstermiyor bize. Stok RSI, MACD ve RSI verilerine baktığımızda zaten RSI'miz bizim 55 ile 39 arasında. Yani yoğunlukta bir satış yok ama ortalama bir satış var. Bir fiyat da şu anda o yüzden 29.000'de kalmış durumda. Evet, genel olarak fiyatlanma bu şekilde ve direkt Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'a geliyorum. Bakarsanız yatay bir sürü yatay çizgim var ama ben bunu günlük olarak aldığım için şu anki biraz uzaklaştırdım manzarayı. Biraz daha geriden görüyorsunuz. Aşağıda benim belirttiğim son bir destek vardı. 1999. Ben buna çok gülüyorum çünkü aslında 2000 dolar ama ben oraya 1999 dolar olarak yazmışım. İşte bu marketteki fiyatlanmalara benziyor, küsuratlı böyle. Hani o 20 kuruşu 5 kuruşu falan eksik söylemişim gibi. Bu da resmen o misal olmuş teknik analizde. Şimdi aşağıdaki fiyatlanması zaten ortalama performansın en en düşük seviyelerini yaşıyor ve zaten Ethereum Bitcoin paritesine de geleceğim. Orayı da size göstereceğim. Buradaki fiyatlanması hem 50 günlük hem 21 günlük hareketli kapanış ortalamalarına göre en düşükte 9 günlük ortalamanın da aşağısına indiği bir rakam oldu artık Ethereum'un. 9 gündür hiç bu rakamlara inmemişti diye algılıyoruz buradan. Tabii ki Stok RSI, RSI verisi ve MACD göstergesine baktığımızda ne demiştik? Fiyat uyuşmazlığıyla osilatörlerin arasında bazen farklılık olabilir diyoruz. Çünkü sonuçta bunlar da bir yazılım, yani bir analiz şeklinde geliyor önümüze. Şimdi stok RSI'ye baktığımızda yukarı yönlü gösteriyor. Bandın neredeyse üzerine çıkacak. 67 ile 65'i gösteriyor. RSI 37'ye 37 göstermiş. Çok düşük, yani yoğunlukla bir alım da yok zaten. Ama satış da yoğunlukta değil. Ama şuraya bakıyoruz. MACD'ye baktığımızda son mumların yeşil olduğunu görüyoruz. Sanki stok RSI'de yukarı yönlü hareket etmiş ve hani alım gelecekmiş gibi. Ama baktığınızda fiyatta bir düşüklük var. Hacim azlığı var ve hacimde aslında 6 Haziran'da yeşil alımların olduğunu görürken şu an 7 Haziran itibariyle de satış tarafına geçti ve dediğimiz gibi artık yani bu son bir ayın, belki bir aydan da fazla en düşük seviyelerine gelmiş gözüküyor Ethereum'un fiyatlanması. Biz şimdi burada ne diyoruz? 1758'den fiyatlanıyor ama ne dedik? Tepki vermesini beklediğimiz yerler var. Ve şuraya geldiğimizde Bollinger'a baktığımızda 1844'ü bir görmesi gerekiyor. Arkasından da tabii ki 2158 ve 2000 seviyeleri tabii ki Ethereum'un direnç noktaları. 2000 seviyesi çok güçlü bir direnç. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak ama yukarı yönlü gittiğinde 1844'ü Bollinger'a göre görmesi gerekiyor. Bakalım neler olacak. Tabii ki aşağıdaki en geri çekilme seviyelerini şöyle günlük olarak aldığım için biraz uzaklaştırmak istiyorum size. Son olarak hemen geri gidiyorum. Bakın çok uzun dönemdir bu rakamlara neredeyse inmemiş, ta ki Temmuz ayındaki 2021 yılının Temmuz ayındaki fiyatlanmaya göre. Evet, şimdi geçiyorum bir DeFi coin'ine, o da PancakeSwap ve geldiğimde de buraya 1 saatlik olarak açık kalmış. Hemen hızlı bir şekilde 4 saatliği alıyorum bunu. Şey diyormuşsunuz, neden 1 saatlik <laughs> bakıyordun diye. Son olarak çünkü en son bu token analizini yapmıştım yakın zamanda. Ve bununla ilgili de o yüzden 1 saatlik açık kalmış. Ben şimdi 4 saatliğe aldım ki 4 saatlikte size bir bant aralığı göstereceğim. Buradaki bant aralığında neredeyse 11 Mayıs'tan itibaren bir fiyat sıkışmasına gelmiş ve 11 Mayıs'tan önce de yaşadığı yüksek seviyelerden bakın böyle bayağı yukarı çıkıyorum. Aşağı doğru düşüş yaşamış. Şimdi normalde bu grafiği çok hareket ettirmemek lazım ama şuradaki bant aralığını görmenizi istedim. 11 Mayıs'tan sonra fiyat sıkışıklığına devam ediyor. Yine buradaki bant aralığında bir rakamlama söz konusu. 4.34 gözüküyor fiyatlanması. Dolar olarak bakıyoruz. Şu an tepki vermesini beklediğim yukarı seviye 5.12 ve Aşağıdaki destek seviyesi de 4.19. Şu anda 4.33 zaten. Geri çekilirse 4.19 dolara kadar geri çekilir diyoruz. Ama asıl ortalama fiyatlanması, rahatlayacağı fiyat aralığı 5.12 dolar olarak gözüküyor. Bu da bilginize. Zaten bugün de haberini verdik. Önemli bir alım ve yatırım aldı PancakeSwap ve pazartesi itibariyle %10 bir artış gösterdi. Hatta yakınlaşayım. %10 artış da tam olarak şurada gerçekleşiyor, 6 Haziran. Tam buradaki 5 Haziran'dan sonra gelen bir artış %10'luk olarak gözüküyor. Evet, genel anlamda teknik analizde bu şekildeydi. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.